Bugün 10 Aralık İnsan Hakları Günü. Kış kapıda yalnız bırakma sloganı ile Türkiye'den 81 ilden yardım seferberliği başlattık. Burası Suriye. Savaş 12. yılına girdi. Bizler İnegöl İHH olarak 13 adet yardım tırını bugün bölgeye getirdik. Allah nasip ederse bugün İnegöl halkının vermiş olduğu bu yardım tırlarını buradaki mazlumlara dağıtacağız. Bu yardım tırlarımızın içerisinde İnegöl halkının kardeşliği, İnegöl halkının sevgisi, İnegöl halkının muhabbeti ve İnegöl halkının yardımperverliği bulunmaktadır. Bu tırlarımızın içerisinde un, kömür, yatak, yastık, yorgan ve battaniye bulunmaktadır. Başlatmış olduğumuz bu kampanya sonucunda İnegöl halkının vermiş olduğu desteklerden dolayı yönetim kurulum adına ve Suriye'deki mazlumlar adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.